Evet, bu bizim editörümüz. Bubble'da uygulama yapmanıza yardım edecek 7 tane sekme bulunmaktadır. Uygulamanızın görsel görüntüsü için Design sekmesi, kullanıcı etkileşimi için Workflow sekmesi, kullanıcıların oluşturduğu verileri yönetmek için Data sekmesi, tekrar tekrar kullanmak istediğiniz dizaynlar için Styles sekmesi, uygulamanıza ekstra özellikler ekleyebilmek için Plugins, uygulama çapında kontrolleri tanımlama ve tek tıklamayla harici hizmetlere bağlanmak için Settings ve uygulamamızın depolaması ve aktivitesi için Log sekmesi. Bubble, görsel bir programlama dili ve ayrıca bir hosting sağlayıcısıdır. Yani uygulamanızı yarattığınız anda uygulamanızı çalıştırabilirsiniz. Uygulamanızın çalıştığını görmek için Preview düğmesine tıklayabilirsiniz. Bubble iki modda çalışır: Development Mode ve Live Mode. Live Mode kullanıcılarınızın kullandığı mod, Development Mode ise canlı uygulamanızı etkilemeden ne oluşturduğunuzu test etmek için kullandığınız moddur. Bu sizin Development Mode preview'ınızdır. Bunu URL kısmındaki versiyon test yazısından da anlayabilirsiniz. Bu mod aynı zamanda Run Mode olarak da adlandırılır. Çünkü uygulamanız çalışırken yaptığınız değişiklikleri anında fark edersiniz. Eğer editörde herhangi bir değişiklik yaparsanız Bubble bunu kolayca anlayacak ve size değişiklikleri görmeniz için bir bildirim yollayacaktır. Eğer Development modda yaptığınız bir işi yayınlamaya hazırsanız Development butonuna tıkladığınızda açılan sekmeden Deploy Current Version to Live'a tıklayabilirsiniz. Ne yayınladıysanız bunu Description sekmesine girin. Böylece eğer uygulamayı geri almak isterseniz en son nereye göre geri almak istediğinizi görebilirsiniz. Uygulamayı yayınladıktan sonra Development modu Live moda çevirin. Live Mode Read Only'dir. Yani bu modda değişiklik yapamazsınız. Değişiklik yapmak isterseniz Development Mode kullanmanız gerekir. Preview düğmesine bastığınızda uygulamanızın Live Mod'da URL'de versiyon test yokken nasıl gözükeceğini görmüş olursunuz. Bu live uygulama, uygulamanıza verdiğiniz ismin sonunda bubbleapps.io şeklinde olacaktır. Herkesin görebileceği şekilde bu URL'yi paylaşabilirsiniz veya kendi domaininizi ekleyebilirsiniz. Uygulamamızda bir ön izleme yaptık. Bir sonraki videoda Bubble'ın arayüz yapımının ne kadar kolaylaştığını göreceğiz. Hoşça kalın.